Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir konum var. Merak etmeyin, şerefsiz Miraç değil. Muhammed.
Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Arkadaşlar bu bana küfür ediyor ama ben edemiyorum, kusuruma bakmayın.
Az önce video çektik. Adam size orospu dedi.
Ben derim, benden her şey beklenir krallar.
Kralının.
Arkadaşlar bu mahallede bir çocuk var. Herkesin parasını alır. Siz bu mahalleye gelmeyin. Biz Erzurum'da oturuyoruz. Sakın bu mahalleye gelmeyin. Sizin ne var ne yok onları da alır.
Kim ki o? Ben niye bilmiyorum? Niye benim haberim yok bundan?
Yusuf Yazıcı.
Yusuf Yazıcı?
Paralarımızı almıyor.
Yok.
Siktir senin almıyor, bizim alıyor.
Bunların alıyormuş arkadaşlar.
Benim bisikletimi bir kere kullandı. Daha da vermedi.
Kullansın.
Zar zor aldım çocuktan. Gittim annesine dedim.
Bu zaten annesine demekten başka bir şey yapmıyor ya.
Atma. Dövire.
Dövürsen bir gel.
Ama Yusuf Yazıcı dövmüyor. Dövemem.
Şu yazıcıyı ben bile dövüyorum. Maç bitti. Allah belanı. <coughs> Evet. Savaş topu oynayacağız Mehmet. Ne yapacağız biliyor musun Mehmet? Aha geldi. Of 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 of.
Arkadaşlar bu video bitsin. Bisiklet süreceğiz. Ama bu Miraç'a da deyin çabuk bitirsin. Vallahi canım sıkıldı.
Neydi arkadaşlar? Sıraç bu ne?
Ne?
Sıraç bu üç otuz dört.
Kesin sizi sınıfta düşürür.
Aa, o Sıraç.
Hem de Sıraç. Sıraç olacağına Sıraç. Allah.
Değil mi oğlum?
Arkadaşlar bizim mahalleye başka çocuklar geldi. Kim geldi bilmiyorum. Onun için video kapanacak.
Yok.
Hadi bay bay.
Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Arkadaşlar galiba bu Miraç ee, hasta olmuş, bunu takip ve abone olmayın.
Oğlum dedi.
Olmayın dedim.
Olsun arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hemen bisikletten gel.
Da bırak. Bırak. Bırak.
Of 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 of. Arkadaşlar içinden geçtim. Aa, geberdi. Shelly. Shelly baba. Shelly baba öldürme beni. Gel lan derdi bebesi. Aa, sen de o.
Tamam.
Ben gibi oldum. Dali bebesi. Allah. Lan Dali şerefsiz. Arkadaşlar beni öldürecek Dali şerefsizi. Arkadaşlar şimdi teröre gidiyordum.
Yemin et.
Gidiyorum arkadaşlar teröre şimdi.
Arkadaşlar, bunun kaç abonesi var biliyor musunuz?
on yedi. Ay yedi. Ay kaçtı oğlum benim?
İki, iki.
Ne ikisi engelli. Çok.
O da akrabaları hep abone.
Yalan ya. Yalan söylemem bak.
Hep akrabalarına abone.
Hayır, akrabalarımın abonesine banladım ben.
Ben sana aboneydim, abonelikten çıktım.
Yalan ya, hiç abone olmadı ki çıksın.
Aa, ablam öteyen oldu çıktı. Senin gözünde oldu da çıktım.
Ya ben etmiştim onu. Onu ben atmıştım. Sen mi çıktın?
<laughs>
Şerefsiz ya.
Oğlum bizim paramız sizi, size geldi bana ne?
Oğlum gelmiyor para. Ben ücretli tanıtım almıyorum ki. Alsam ben milyona alırım.
İşte şey deli mine oldu. Deli mine. Bak delisin mine. Arkadaşlar Mine diye sevgiliniz var mı? Bunun Esila diye sevgilisi var.
Tabii. Ne sandın ya?
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Allah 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 Allah. Tamam maç bitti.
Bitti.
Biz kazandık. yüzde elli sekiz bizimki yüzde doksan sekiz. O şerefsiz. Aa ben olmuşum. Yeah. Arkadaşlar şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Sen aç. Onu Süper Ender yap. Hadi lan Süper Ender geldi. Biz aldık. Aferin lan, ben beş yüz çıkardım, sen yüz aldın.
Bu maçın abi çıkarsa getir bana. Ben çıkar.
Aa yine geldi. Tamam dur. Destansı geldi aferin.
Uy.
Şey geldi. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay, sizi seviyorum.